Here again. Look out the window and wish that there was a way out of here. Day's almost gone and it feels like I'm falling over again. Nothing's the same anymore, I don't think it will ever be. I'm falling in.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta solo duo veya maksimum trio gibi üç kişilik bir base yapımını göstereceğim arkadaşlar. Base'imiz e, yaklaşık olarak bundan üç dört ay önce bir base tasarlamıştık. Yıldız base tarzında. Onun e, gelişmiş halini, white cap'lı şeklini atacağımı söylemiştim. Bugüne kısmetmiş. E, starter'la başlayacağız. Starter'ımız birazcık sizlere büyük gelebilir arkadaşlar ama yapımı çok basit. E, klasik olarak üçgenlerle başlıyoruz arkadaşlar. Sonrasında e, normal, pardon, şöyle bir odun atıyoruz. Sonrasında base'imizi klasik olarak e, çeviriyoruz. Şimdi arkadaşlar T C'mizi şöyle atalım.
T C'mizi şöyle sıfıra sıfır atalım arkadaşlar. Sonrasında şuraya bir kapımızı atalım. Geçici olarak. Şuraya bir çıkış noktası belirleyelim. Sonrasında base'imizi ya da çıkış noktasından ziyade arkadaşlar buraya sizler, e, şöyle bir ezik tahta koyabilirsiniz. Klasik olarak starter'ımız bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Sonrasında yapmanız gereken şeylerden bir tanesi buraya bir kare dönüyorsunuz, kare dönüyorsunuz, kare. Base'imizin tam bu şekilde kareleri koyduktan sonra boş kalan noktalara ise üçgenlerimizi dizayn ediyoruz. Sonrasında buradaki karelerin uç kısmına üçgenleri yüksek kısımdan ayarlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi bu şekilde starter'la başladıktan sonraki starter zaten bu şekilde olacak. Etap etap ilerlediğinizde bu şekilde büyütmenizi tavsiye ediyorum. Sonrasında duvarlarımızı bu şekilde koyalım. Üçgenlerle kapatıyoruz arkadaşlar klasik olarak. Ee, sonrasında buraya duvar, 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 duvar. Bakın ee, duvar, üçgen şöyle. Burayı da yarım blokla kapatıyoruz. Aynı işlemi bütün olan yerlere bu şekilde ayarlıyoruz. Bir de arkadaşlar bu son güncellemeden sonra onu da bilgisini vereyim. Build yaparken aşırı derecede bir e, sıkıntı olabiliyor. Yani siz normal sunucularda, official sunucularda ya da oynadığınız sunucularda bazen bazı yerleri algılamıyor. Ee, bakalım bunu nasıl çözecekler. Ya inanın bu videoyu belki e, başa alıp çektiğim belki beşinci ya da altıncı kez diyebilirim. Bu şekilde ayarladık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buraları normal klasik olarak şöyle kapılarımızda kapatıyoruz. Bunlar geçici olarak. Şimdi bunları yapmadan önce white gap'larımızı çekmemiz gerekiyor. White gap'ları çok basit arkadaşlar. Toplam üç adet arkadaşlar.
White.
Sizler e, bu şekilde yapıyorsunuz. Benim yapmış olduğum şekilde bütün kısma eşit şekilde yapacağız. Sizler de bunu yapmayı unutmayın. Şöyle üçgenlerimizi atalım. Sonra bunları iptal ediyoruz arkadaşlar. Sonrasında bu üçgen dizaynın aynısını buraya da yapıyoruz.
Temel, temel, üçgen, temel, temel ve üçgen. Sonrasında geliyoruz. Bu dizaynı diğer tarafla nasıl yaptıysak buraya da eşit şekilde ayarlıyoruz. Devam edelim. Aynı işlemimizi buraya da yapıyoruz arkadaşlar. White kapımızı da çekelim. Şimdi arkadaşlar bu base'imizde toplam üç adet giriş çıkış noktası mevcut. Base'imizin dizaynında solo ve duo oynayan arkadaşlar base'leri ne kadar büyük olursa o kadar iyi oluyor. Ancak bu base'in en güzel tarafı ise savunma açısından ve normal diğer işleri yaparken çok daha rahat olmanız. Buraya klasik olarak pencerelerimiz geliyor. Pencere, kapı, kapı, pencere. Buradaki yapmış olduğum dizaynın aynısını diğerlerine de yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken, buraya bir çıkış noktası verdik. Bakın bunları ön kısımdan vermeyi unutmayın. Bunu iptal edelim. Sonrasında duvar, duvar, duvar ve duvar. Burada bize şöyle merdivenimizi bir alayım. Büyük bir alan kalıyor. Şöyle kapımızı da bu şekilde koyalım. Şöyle. Sonrasında üçgen, üçgen, üçgen kapatıyoruz. Sonrasında mazgal ve mazgal. Görmüş olduğunuz gibi dizaynımız bu şekilde. Bakın şu an bir sıkıntı yok arkadaşlar ama build yaparken böyle bir sıkıntı oluyor. Bakın yani Rust'ın bu son güncellemesinden sonra bu şekilde şu an umarım düzeltirler. Bakın yani normalde burası algılıyor ama mesela aynen yani şöyle aşağı taraftan koyduğunuz zaman düzeliyor. Umarım bunu kısa zaman içerisinde. Sonrasında arkadaşlar buraya kapılarımızı koyduk. Görmüş olduğunuz gibi bu kısma geliyorum. Bakın buraya da bir adet açılır kapanır merdiven koyuyorum. Sonrasında burayı da kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. Şimdi buradaki yapmış olduğum dizaynın aynısını arkadaşlar şuralarda şöyle bir kapatalım. Buradaki dizaynın aynısını diğer taraflara da yapıyorum. Ee, bu şekilde klasik olarak büyütmemizi gerçekleştiriyoruz. Şöyle hemen ayarlayalım. Şimdi burada çıkış noktasını mesela kendinize göre çok çok daha iyi ayarlayabilirsiniz. Bunu da şöyle sağ taraftan bunun mesela çıkış noktasını şuradan verebilirsiniz arkadaşlar. Yani buradaki design bir nevi size kalmış. Bakın yine algılamıyor. Alt kısma gittiğimde umarım bunu da kısa zaman içerisinde çözerler diye umuyorum. Pardon. Bunun çıkış noktasını buradan verdik. Bunu buradan, iki taraftan çıkış noktası olmaz. Şöyle koyalım. Evet, çok daha iyi oldu. Kapılarımızı da şöyle geçici olarak koyalım arkadaşlar. Geldik buraya. Ha, burayı bitirelim önce. Sonrasında şöyle bunları koyuyoruz. Şunları koyalım. Arkadaşlar zaten design kısmına biliyorsunuz en son el atıyoruz. Şöyle buralara da geçici olarak koyalım. Şimdi devam ediyoruz. Gelelim bu kısma. Bu kısımda aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle kapı, pardon, şöyle pencerelerimizi koyalım. Pencere, pencere, duvar. Bakın şimdi mesela burada çıkış noktalarımız gene belli oldu. Buradan sizler kendinize göre bakın burada bu şekil, bu şekil. Burada da aynen şuradan verirsek çok daha iyi. Evet, şuradan şöyle üçgenlerimizi koyalım. Duvar, duvar. Buraları kapatıyoruz. Kapı, kapı. Pardon, şöyle zemin, kapı, aynen. Sonrasında artık burayı olduğu gibi kapatabilirim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şuraları da hemen hızlı bir şekilde halledelim. Yani şu şunun olması benim gerçekten canımı sıkıyor. <laughs> Yani her açıdan algılıyor. Şimdi illa o açıya girmeniz gerekiyor. Yani abuk subuk işler. Mesela burayı da şöyle hemen kapatalım. Açılır kapılır merdivenimizi de koyalım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi base'imizin son hali bu şekilde. E, burayı bunları fazla koyduk. Evet, diğer taraflara koymamıştık zaten. Şimdi görmüş olduğunuz gibi base'imizin son hali bu şekilde. Burada biz kapılarımızı klasik olarak hemen hızlı bir şekilde atalım arkadaşlar. Şöyle buraları isterseniz garaj door kendinize göre dizayn edip kullanabilirsiniz. Bunları ayarladık görmüş olduğunuz gibi. Buraya da ayarlı. Evet. Şöyle double door'larımızı bir atalım. Evet. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi base'imizin son hali bu şekilde. İçeri giriş yaptığınızda e, sizi bekleyen şunları bir iptal edelim. Şöyle bir garaj door almak istiyorum hemen üstüme. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle bir, iki, üç ve dört. Sonrasında buraya bir şey koyuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında bakın arkadaşlar buraya bunker gelecek. Bunu kırıyorum. Bunu kırıyorum. Burayı çok dikkatli izleyin. Yarım blok, zemin. Bunu kırıyorum. Duvar. Üçgen zemin geçici olacağı için bakın buraya şöyle bir Koyup bunu H Q'ya vuruyorsunuz. Bunu metale vuruyorsunuz. Bakın. Tabi bu sırada burası boş kalmayacak arkadaşlar. Buraya da garaj door'umuz gelecek. Tabi bunun çerçevesini yükseltmeyi unutmayalım. Şöyle, evet. Görmüş olduğunuz gibi. Bu sırada tabi bunker'ı iptal ettikten sonra arkadaşlar burada istediğiniz gibi, e, sandık dizaynlarını buradan kontrol edebilirsiniz. Burada da zaten şeylerimiz mevcut. Şöyle burayı da kapatalım. Buraya da arkadaşlar dediğim gibi yani bu algılama ko-, problemi beni bitiriyor. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradan da bu şekilde aşağı iniş çıkış yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi base'imizin dizaynlarını sizlere gösterdim. Şimdi buralara ne gelecek? Arkadaşlar şimdi base'imiz trio base dediğimiz için buradaki dizaynım. Şimdi buradan tabi üst kata da çıkış yerimiz var. Buradan hızlı bir şekilde artık locker'larla iniş çıkış yapabilirsiniz. Şimdi base'imiz buraya kadar gayet güzel. Şimdi bundan sonra yapmanız gereken şeyler multi T C çekmek. Sonra tabii ki de roof'u kapatmak. Multi T C işine gelirsek arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Benim şu an buraya yapmış olduğum işlemin aynısını siz diğer bütün T C'ler için yapacaksınız. Buraya bir üçgen, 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 yarım blok, üstünü kapatıyoruz. Daha doğrusu şöyle pencere, görmüş olduğunuz gibi bunu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Size kalmış. Sonrasında üstünü kapatıyorum. Devam ediyorum. Üçgen, yarım blok, üçgen zemin çerçevesi, pencere, önünü kapatıyorum. Pencere, pencere, duvar çerçevesi, duvar çerçevesi. Buraları bu şekilde kapatıyoruz. Sonrasında şöyle klasik olarak arkadaşlar kapılarımızı atalım. Kapıyı açtığımızda üçgen, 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 kare, üçgen, üçgen, üçgen. Bunları kırıyorum. Yarım blok, yarım blok, duvar, duvar. Kapımızı koyalım arkadaşlar.
T C'mizi atıyoruz. Güçlendirilmiş pencere. Sonrasında üçgen, şey kare, üçgen, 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 multi T C bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Şunu kıralım. Bunun yerine normal bu şekilde atsak çok daha iyi olacak. Evet. Şöyle. Şimdi arkadaşlar yarım blok, alçak duvar, yarım blok, yarım blok, alçak duvar ki bunları şöyle yapın arkadaşlar. Odun koymanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, buradan olur da rüzgar türbünü tarzı bir şey çekmek istediğiniz zaman kırması basit olsun. Taretlerimiz buraya gelecek. Bir taretimiz burada, bir taretimiz burada. Şimdi bunun hemen multi T C bağlantısını şöyle gerçekleştirelim. Şimdi arkadaşlar buradaki yapmış olduğum dizaynın aynısını diğer taraflara da yapacağım.
Fazla
Vaktinizi almak istemiyorum. Hemen onları da yapalım. Videoya devam edelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, white cap'larımızı bitireceğiz. Multi T C'lerimizi çektik. E, design açısına tekrardan söylüyorum. Girmeyeceğim arkadaşlar. Sizler girişte nasıl gördüyseniz o şekilde e, yapacağız. Şuraları şöyle bir toparlayalım. Evet. Şimdi white, white cap tarafına geldiğimizde buralara üç e, normal çerçevelerimizi koyuyoruz ama burayı e, roof'la bağlantı yapmayacağız. Buraya taret kısımlarını koyabiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz taret sınırı geldiği için e, gene şu an algılamamak için beni kanser ediyor şu an. Bu bütün sunucularda böyle arkadaşlar. Yani eğer bu problemi yaşıyorsanız bilin ki sizlik değil, sunucu kaynaklı ya da Rust kaynaklı. Yani şuraya şu üçgeni, evet. Sonrasında buraya şöyle üst taraftan kapatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burayı bu şekilde ayarladık arkadaşlar.
görüyorum.
Şimdi bundan sonra yapmamız gereken şey çok basit. Şimdi buralara bu şekilde pencere koyduğunuz zaman e, normal bir farkı kalmayacak ama şöyle biz koyalım. İşte şöyle algılamadığı zaman arkadaşlar en aşağı katı atlayıp çıkıyorsunuz, düzeliyor. Yani bunu normal bir oyuncu şeyde nasıl yapacak ben onu hiç bilmiyorum. Şöyle buraları bu şekilde bir şu üçgenleri dönmeyelim. Şu üçgenler bir dursun. Şunlar bir dursun arkadaşlar. Şimdi bu üçgenler nasıl olacak? Görmüş olduğunuz gibi yarım blok, gene bir alt kata inip çıkacağız. <laughs> Sonrasında pencere, pencere, burayı kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Aynısını burada da yapıyoruz.
Benim çözümüm bu şekilde arkadaşlar. Aşağıya bir tur atlayıp yukarı <laughs> çıktığımda düzeliyor. İnşallah sizlerde bu problem yoktur. Yani normal sunucularda bunu yapmak kanser. Yani bunu şu şekilde yapmak kanser arkadaşlar. Sonrasında şöyle kapatalım. Kapatalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi base'imizin dizaynı bu şekilde. Sonrasında yapmamız gereken şeylerden bir tanesi, şimdi buraya biliyorsunuz orta kattan çıkış vermedik. Üst kattan çıkış verdik. Yani normal çıkış noktasından verdiğimiz için burada dikkat etmeniz gereken iki husus var. Şimdi arkadaşlar buraları şöyle gene buradan kapatıyoruz. Pardon, şöyle. Yarım blok, yarım blok, kapı, pencere, pe- buraya da penceremizi koyacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi zor da olsa burayı bu şekilde yaptık. Şimdi buraların zaten dizaynını sizler de çok iyi biliyorsunuz. Klasik olarak şöyle kapılarımızı atalım. Umarım arkadaşlar sizler şu an normal sunucularda bu problemi çekmiyorsunuzdur. Yani şu an benim oynadığım sunucuda sıkıntı var diyeceğim. Ancak girdiğim çoğu build sunucusunda bu problem halen sürmekte. Buralara duvar çerçevesi, duvar çerçevesi bu şekilde dönüyoruz arkadaşlar. Sonrasında burayı da şöyle dönelim. Üst kısmı kapatıyoruz, kapatıyoruz, kapatıyoruz. Burayı bu şekilde dönüyoruz. Pardon, şuraları şöyle güçlendirmemiz lazım. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında bakın burası çok dikkat etmeniz gereken noktalardan. Şimdi bu üçgeni kareyi bu kısımdan veriyoruz. Üçgen, kare. Alçak duvar, alçak duvar. Üst kısmı kapatıyoruz. Buraya bir gene alt kısımdan bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı işlemlerin hepsini burada tek tek beraber yapıyoruz. Şöyle alçak duvar, üst kısmı kapatıyoruz. Üçgen, kare, üçgen, kare, bu şekilde yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar base'imizin son hali bu şekilde. Şimdi buradaki tabii ki buralara garaj door'lar gelecek arkadaşlar. Şu an base'imizi tam bitirmedik. Görmüş olduğunuz gibi yani buradan üst kata çıkış yapacağınız noktalardan toplam üç adet yer mevcut. Tabii çatı güvenliğini hemen çatıya çıkmak yerine raid sırasında toplam üç adet, yani base'inizin her noktasını görebileceğiniz üç yer mevcut. Şimdi alt kısma geldiğimizde ise arkadaşlar buralara klasik olarak şöyle hemen göstereyim. Şöyle Çift kapılarımızı attığımız sürece bir problem yok. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben şöyle dikey mazgallarımızı attım. Çatı kısmına çıktığınızda ise normal yapmanız gereken dizayn bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında ee, taretler şuraya bir, iki ve üç yeterli olacak. Çatı kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Rüzgar türbinleri için de hemen şöyle göstereyim. Klasik olarak buraları bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle dört kat çıktığınızda taretlerimizin noktaları zaten belirli. Buradan pardon şöyle üç, dört rüzgar türbinleri noktaları birbiriyle eşit şekilde. Sur şeyine gelirsek arkadaşlar, base'imiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bundan sonrası zaten taş sur çekeceğiz. Taş surlardan sonra taretlerimizin noktaları belirli zaten. Oralara belli taretleri koyuyorsunuz. Belli bir alanın içine girdiği için arkadaşlar iki sistem kullanacağız. Açma kapamalı olacak. Onları da sizler kendinize göre tasarlayıp dizayn edebilirsiniz. Taret açısından örnek veriyorum. Ben sizlere base dizaynını gösterdim. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok dikkat edin.